Çok lezzetli bu şekerler.
Maşa, daha fazla şeker yememelisin. Yoksa hasta olacaksın.
Of kocayı karışma ya. İstediğim kadar yerim işte, sana ne? Çok güzeller. Hadi sen yemeyeceksen git buradan kocayı. Şeker yerken beni izleme.
Bu kadar şeker yemek çok tehlikeli Maşa, hasta olacaksın. Seni uyarıyorum.
Of kocayı karışma diyorum sana işte, git buradan.
Hasta olursan çok kızarım sana, ona göre. Gidiyorum o zaman.
Hı, şeker yiyerek neden hasta olayım ki? Çok da güzeller bu şekerler. <laughs> Hey, bu ağlama sesi de ne? Of ya, kocayı bana çok kızacak. Hey kedi çocuk, işte buradasın. Lütfen bana yardım et. <laughs> Kocayı çok şeker yeme dedi ama ben yedim. Sonra da böyle oldum. Hey Maşa, sana ne olmuş böyle? Bilmiyorum. Galiba çok şeker yedim diye oldu. Kocayı yemememi söylemişti ama onu da dinlemedim. <laughs> Ağlamana gerek yok Maşa. Kocayı sana hasta olduğun için kızmaz bence. Şimdi seni iyileştirmenin yollarını bulmalıyız. <laughs> Çok korkuyorum kedi çocuk. Eski halime dönebilecek miyim geri? Bence dönersin. Hiç korkmana gerek yok. Ben sana yardım çağırıp geleyim hemen. Hey kedi çocuk dur. Kocayıya söyleme lütfen. Bana çok kızacak. Merak etme, söylemem. Gidip Romeo'ya söyleyeceğim. Sana yardım edebilir mi diye bir sorayım ona. Hey Romeo, bana yardım edebilir misin?
Hey kedi çocuk, senin burada ne işin var? Sana benim bölgeme girme demedim mi ben?
Özür dilerim Romeo, normalde girmezdim ama Maşa'nın yardıma ihtiyacı var.
Maşa mı? O da kim?
Bir tane küçük yaramaz kız var ya, o işte.
Ben mi yardım edeceğim ona?
Evet Romeo, çok fazla şeker yediği için hasta olmuş. Onu kurtarmalısın. Yoksa kocayı ona çok kızacak diye ağlıyor.
Hmm, bir çağır bakayım ona.
Tamam, merak etme, hemen çağırıp geliyorum. Maşa hadi benimle gel. Romeo seni çağırıyor. Seni iyileştirebilir. Romeo mu? O kötü adam değil miydi? Evet, bazen kötülük yapabiliyor ama şimdi iyilik yapacak. Seni iyileştirmeye çalışacak. Merak etme, ben de yanında olacağım. Sana bir şey yapamaz kötü. Of, çok korkuyorum kedi çocuk. Ya bana kötü bir şey yaparsa? Merak etme, istersen diğer pijamaskelileri de çağırırım. Birlikte seni koruruz. Tamam, geliyorum. Hadi gidelim. İşte geldik.
<laughs> Bu ne hal böyle? <laughs>
Of Romeo, gülme ya. Ağlarım bak. <laughs> Hani beni iyileştirecektin. Sen sadece gülüyorsun.
Tamam tamam, hemen ağlama. Seni iyileştireceğim, merak etme.
Hadi iyileştir o zaman. Nasıl yapacaksın bunu?
Slime havuzuyla tabii ki. Sana bir slime havuzu getirmem lazım. Burada bekle, hemen geliyorum. Slime havuzuna girersen iyileşebilirsin. Sen burada bekle, hemen geliyorum.
Kedi çocuk, sence gerçekten iyileşebilir miyim? Yoksa sonsuza kadar böyle mi kalacağım? <laughs> Korkma Maşa, bence iyileşeceksin. Romeo'ya güveniyorum ben.
Ay, ay. İşte geldim. Slime havuzunda getirdim. Şimdi bunun içine gir. Sonra slime üstündeki şekerleri tek tek çeker ve yok eder. Ve sen de kurtulursun. Hem de iyileşirsin. Hadi gir.
Korkuyorum ama. Kedi çocuk, sen de girer misin? Hayır, ben niye girecekmişim? Sen hastasın, ben hasta değilim ki, sen gir. Ama korkuyorum. Kedi çocuk lütfen. Önce sen gir.
Hadi girecekseniz çabuk girin. Yoksa slime kuruyacak birazdan.
Of ya, hemen kızıyorsun Romeo. Tamam, giriyorum. İnşallah iyileşirim. Ay.
Hey, şuna bakın. İşe yarıyor. Slime şekerleri tek tek çekiyor içine. Maşa dikkat et, slime seni de içine çekmesin.
Romeo ne diyorsun sen? Beni de mi içine çeker? Merak etme Maşa, ben seni kurtarırım. Gel hadi. Aa, ay. Ay. Çok korktum kedi çocuk. Romeo neden beni de içine çekeceğini söylemedin? Çok korktum ya. Uf. Neyse, üstümdeki kötü şekerlerden kurtuldum. Kocayı bana kızmayacak artık.
Hey Maşa, sonunda buldum seni. Hı? Hey, Romeo'nun yanında ne işin var Maşa? Sana buraya gelmemeni söylemiştim. Romeo tehlikeli birisi.
Kocayı merak etme, Romeo beni iyileştirdi. Ben hasta olmuştum da.
Hasta mı olmuştun? Sana çok şeker yememeni söylemiştim ama beni dinlemedin. Sonra da hasta oldun. Benim sözümü dinleseydin hasta olmazdın işte.
Özür dilerim kocayı, haklısın. Seni dinlemediğim için hasta oldum.
Evet, ben gitsem iyi olacak. Şu kocaya bakın, kocaman.
Kedi çocuk da bana çok yardım etti kocayı. Teşekkür ederim kedi çocuk. Romeo'ya gitmemi söylemeseydim belki de hala hastaydım. Bir şey değil. Benim de birazcık kahramanlık yapmam gerek. Onun için gitmem gerek. Hoşça kalın size. Güle güle kedi çocuk. Hadi kocayı, biz de gidelim.
Hmm, karnım da bayağı acıkmıştı. Bu şekerler de çok lezzetli gözüküyormuş ya. Birazcık yesem mi? Hmm.
Kocayı dikkat et. O slime içine çekebilir seni. Sonra yapışıp çıkamazsın.
Ha? Ay, tehlikeli bir şey yani bu. Hmm, bundan uzak durmamız gerek. Hadi gidelim o zaman Maşa.
Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz seviniriz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.